Kurban, Arapça kurb kelimesinden yakın, yakınlaşma, yakınlığı temsil eden bir ibadet. Canın ancak ona verileceğini, canı feda edilecek ancak o olduğunu Celle Celaluhu gösteren ve hayatımızın merkezine yerleştiren bir ibadet biçimi. Fakat ibadet olmanın yanı sıra sayısız şairin yine sayısız mısralarına konu olmuş. Yılda bir kurban keserler halkı alem ayid için, dem bedem saat be saat ben senin kurbanınam der mesela şair. Halk diyor yılda bir defa kurban kesiyor ey sevgili, ben her an senin kurbanınım, her an sana kurban olmaya, can vermeye hazırım. Bir başka beytinde şair şöyle söyler. Canı canan dilemiş, vermemek olmaz ey dil. Ne niza eyleyelim ol, ne senindir ne benim. Hakikaten edebiyat tarihimizde en çok etkileyici bulduğum birkaç beytten biridir bu. Canı isteyen bizzat veren diyor. Canı canan dilemiş, vermemek olmaz ey dil, ey gönül. Tartışılacak bir şey yok. Yani seve seve veririz, hatta vermekten, canı teslim etmekten zevk duyarız. En büyük lezzet de odur. İşte bunu sembolize ediyor kurban ibadeti. Bir canı onun uğruna, sahibine seve seve ibadet neşesiyle takdim ediyorsunuz. Kulluğunuzu bir derece daha idrak ediyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam'dan bu zamana kadar bilinen bir kıssanın devamı olarak süregelen bu ibadeti elbette icra ederken doğru olması, kitaba uygun olması, lazım geldiği şekilde yerine getirilmesi önemli. Çünkü bir ibadetin sahih olması ve makbul olması iki ayrı şeydir. Sahih olması şartlarına uymakla olur bilindiği gibi. Makbul olması da yalnız Allah rızası için yapmaya bağlıdır.